Gelin ne kadar da çökmüşsün. Oğlum senin yanında genç kalmış vallahi. Yarım saatte oturuyor, bir çay da gelmiyor. Çay ben demlediydim, getiriyordum. Bu ne biçim bir hizmet. Çay geldi. O çay ne kadar açık olmuş. Şuna bak hele. Değiştir çayı. Değiştireyim. Ha şimdi daha iyi. O ne kadar demli kız. Neyse değiştir hadi. Beğenmiyorsan kalkar çayını kendin alırsın. Sen ne karışıyorsun kız büyüklerin işine? Yaş olarak baktığımızda evet sen benden daha büyüksün. Ama fesatlıkta bir numarasın. Ana öyle mi? Kızım sen niye karışıyorsun? Ben anneme hiç kimseleri ezdirtmem. Hele ki senin gibilerine asla. Büyümüş de bana kafa tutuyor. Aferin benim kızıma, aferin. Oh iyi dedin. Konuş kız, konuş konuş. Anne çayını ver. Çayı ne yapacaksın al. Al babaanne çayın. Ana döktü kız. Afiyet olsun babaanne. Ay ne kadar iyi yaptın. <laughs>